Herkese merhaba. Bugün süpermarket yazar kasası kutusu açacağız ve şöyle küçük bir oyun oynayacağız. Hemen açalım. Çok merak ediyoruz nasıl bir şeymiş. Şöyle siz bu arada ben açarken bu arkadaki güzel görüntüye bakarsınız. İçinde neler varmış hepsi görünüyor. Yazar kasamızın içinden çıkan parçaları şöyle kısaca bir görelim. Bir kredi kartımız var. Ödemelerimizi belki kartla yaparız. Bozuk paralarımızı da çıkardık. Bunları kasamızın içine yerleştireceğiz. Kasayı da açalım şöyle. Heh. Bu çekmecesine koyalım. Evet, bakalım başka ne parçalar var. Kutunun içinden tokalar çıktı. Bu çok da alışık olduğumuz bir kasa değil yani. Mesela tokaların, işte kozmetik ürünlerinin de satıldığı bir marketin kasası gibi. Zaten bakın böyle süsler püslerden de anlıyoruz. Pembe, açık pembe ve lila renkli üç tokam var. İki tane bigudimiz var. Meyveli bir karışım bu artık. İstediğiniz ismi koyabilirsiniz. Şimdi sepete bakalım. Sepetin içinden böyle bir kutu çıktı. Bence bu oje. Evet, bu mahsuscuktan sürülen bir oje. Yine meyveli bir karışım kutusu. Hmm, buna da krem diyebiliriz. Saç kremi diyebiliriz. Açılmıyor bu arada. Ay, evet, kapağı açılmıyor. Buna saç kremi diyebiliriz. Vücut kremi diyebiliriz. Çok da güzel bir kutusu varmış, şişesi varmış. Bu neymiş? Hmm, çikolatalı kurabiye var bunun içinde de. Limonumuz var. Bakalım başka. Aa, kağıt paralar da varmış sepetin içinde. Sepet çok güzel bu arada. Çok hoşuma gitti. Buralardan kurdele geçirip bağlayabiliriz de. İşte bunlar da paralarımız. Kasaya koyalım. Ha, ya da bunları koymayalım da alışveriş yaptığımızda kullanırız. Şimdi kasayı kapatıyorum. Şöyle küçük bir oyun oynayalım. Hemen dizelim eşyalarımızı.
Evet, kim alışveriş yapsın? Hmm, hadi bu sefer de Maşa alışverişe çıkıyor olsun. Sepet biraz büyük ama ben ona yardımcı olacağım. Hadi bakalım Maşa, gel alışveriş yapalım. Ay benim de evde o kadar çok eksiğim vardı ki. Hadi yapalım. Ay ne alsak ne alsak. Heh, bana limon lazım. Çünkü akşama mercimek çorbası yapacağım. O limonsuz içilmez. Ay şuradaki ojeye bayıldım. Bu ojeyi de almalıyız. Ops, Maşa düşüyordu. Maşa, ellerinde e, bence çok kurumuş. Bir el kremi alalım sana. Ah iyi fikir, iyi fikir. Hmm, başka ne alabiliriz Maşacığım? Ah, sen çikolatalı kurabiye de çok seversin. Bak, hem de tam sana göre bir kutu. Bunu da alalım. Evet Maşa, almak istediklerin tamamlandı mı? Evet evet, hadi kasaya gidelim, ödememizi yapalım. Tamam, hadi bakalım. Aldıklarımızı kasadan geçirelim şimdi. Barkodlarını okutmalıyız. Evet. Ay bu oje de çok güzelmiş. Limonumuzu e, böyle yazarak. Çünkü bu tane hesabıymış. bir lira olabilir. Ondan sonra mesela... Evet sevgili Maşa, bütün aldıklarınız on euro tuttu. Evet, hemen Maşa'nın şurada paraları var. Evet, bir onluğu bana vermeli. Ah, teşekkür ederim. Tam para verdiğiniz için para üstü de vermeyeceğim. Çok teşekkürler. Tekrar bekleriz sevgili Maşa. Hoşça kal. Bu arada arkadaşlar, bu küçük oyundan sonra kasanın biraz daha özelliklerini size anlatmak isterim. Acaba neler var diye. Şimdi buradaki numaralara basıp toplama çıkarma işlemleri yapabiliyorsunuz. Yani bir hesap makinesi gibi. Bu anahtar e, biçimindeki düğme ise üzerinde open yazıyor. Bastığınızda çekmecesi açılıyor. Çekmeceye paralarımızı koyacağız. İşte böyle. On off düğmeleri var. Mesela off'a bastığım zaman kapatmış oluyorum. Kapattığınızda ise bu barkod okuyucu çalışmıyor. Yani kasanın çalışması için ona basıyoruz. Çok tatlı. E, bu pembe renk çok hoşuma gitti. Bu tepedeki fiyonk falan, ay çok çok şık, cici bici bir şey. Bu arada yan tarafında e, çeşitli ürünlerin görüntüleri var.
Şurası da bisküvi gibi yapılmış sanki. Çok hoş, çok şık bir kasa. Şöyle arkasını da çevireyim. Arkada herhangi bir süsü yok ama kendi başına zaten o kadar süslü görünüyor ki bayıldım bu kasaya. Bu kadar süslü bir kasa tabii ki kozmetik ürünler satılan bir market kasası olmalı. Tam uygun şekilde de ekstra parçalar verilmiş bu kasanın yanında. Bence çok güzel bir oyuncak. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.